Ne?
Hatalar öğrenmek için mi vardır?
Senin bu güzelliğin nedir bu böyle? Bayağı güzelsin sen maşallah. Saç şahane olmuş, bayağı özenli. Ama yüzün bayağı güzel. Yani çok çok düzgün, güzel yüzlüsün maşallah. Allah sana cennet nasip etsin. Cennette dostluk, kardeşlik nasip etsin Allah. Hatalar tabii. Yoksa niye hata olsun? En iyi öğretici o hatadır. Yanlışları yaptıkça insan daha güzel düşünür, daha iyi kavrar. Ee, zihni açılır, hafızası, muhakemesi, yargısı güçlenir. Teşhis gücü güçlenir. Ee, Allah'ın sanatını, derinliğini daha iyi görmeye başlar. Ama muazzam görme kabiliyeti vardır da insanlar birbirlerini çok olumsuz etkiliyor. Oradan çok etkileniyorlar. Mesela münafıklar kendi kendilerini etkilerler. Küfür kendi kendini etkiler. Ee, Müslümanlar da bazen kendi kendilerini olumsuz etkileyebilirler. Ee, birbirlerine bakarak insanlar olumsuz etkileniyor. Yoksa Allah'ın büyüklüğünü iyi kavrayan insanların içinde olsa Müslüman e, muazzam bir güce sahip olur. Yani iyi iman etmiş insan. Ama bakıyor ki biri ateist oluyor, biri deist oluyor falan. E, kendi ben de diyor herhalde bir orta yollu gitsem bana da bir şey olmaz diyor. Baksana bütün millet dinsiz imansız. Halbuki Allah ona öyle özel göstertiyor. Orada Allah'ın tuzağına düşmüş oluyor. Yani imtihan tuzağına düşüyor, akılsızlık yapıyor. Öyle bir şey yok. Yani Allah'ı bütün keskinliğine, bütün açıklığıyla görmeye mükelleftir insan. Şu şöyle, şu ateist, şu deist falan böyle bir konu yok. Rüyadan uyandığında hayretler içinde kalır. Bakar ki deistler, ateistler hepsi yok olmuş. Allah'ın varlığının keskin, açık gerçeğini herkes çok sarih görmekle mükelleftir. Hiçbir bahane geçerli olmaz.